E, e, şş, şş, şuraya da bir tıklasana bak ne oluyor?
Gel pisi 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 pisi. Minnoş kızım neredesin? Aa, damdaki kemancı.
Yok Orhan ya, benim ben.
Vay Sabri abim gelmiş, hoş gelmiş. Niye geldin abi evime kadar? Beni mi takip ediyorsun?
Ne evi lan? Tam burası.
Doğru söze ne denir acaba? Ee, buldum. Kartonpiyer. Doğru söze kartonpiyer denir. Kartonpiyer ama ben piymem. Ben piymem, eşim piyi. Gördün mü Sabri abi nasıl yaşımı küçülttüm? Bebek oldum. Sabri abi üzgünsün sen.
Sorma be Orhan. Ben her gün farklı aksiyon yaşayacağım zannediyordum. Fakat millet zeki çıktı. İki hırsız yakaladım. Herifler baktı uçuyorum. Bu işleri üzerime yığdılar.
İşsizlik seni de vurdu demek. Dur sana bir hikaye anlatayım da bununla ilgili keyfin yerine gelsin.
Eh ne yapalım, hadi anlat bakalım.
Neyi?
Hikaye işte lan.
Ha, hikaye yok.
Ulan Orhan.
Ne bileyim lan hikayeye ihtiyaç olacağını. Suna yakın mıyım ben?
Kim var orada lan? Orhan sen uzaklaş bakayım oradan.
Kabavanga!
Hayırlı günler. Zakora'ya bir merhaba yok mu? İyi değil mi böyle uçmalar kaçmalar?
Sen kimsin be?
Sınıf başkanı Zakora.
Aa, yedi yüz altmış sekiz Tufan.
Ne tufanı lan?
Tufan sen misin oğlum? Arabana sürttük diye böyle uzay uzay giyinilmez ki lan.
Adım Zakora. Size göre uzaylıyım.
Aa! Trabzonsporlu Zokora bu. Şakaya gelmez. Antep'e ne yağlamıştım be.
Ne Antep'i lan?
Gaziantep.
Duyduğuma göre taşımızı çalmışsın. Ver lan taşı, sıkma canımı benim.
Ne taş çalması be abi, okey'e dönüyorum. Taş bekliyorum ben, taş. Hangisiydi sizinkisi? Kırmızı beş mi, siyah on iki mi?
Makara mı yapıyorsun lan benimle? Vallahi kertinirim ıstakanı. <gasps> Anam! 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 Anam elime elektrik çarptı. Anam çarptı elektrik elimi. Anam çarptı elimi elektrik. Elimi anam elektrik çarptı. Bu adamda kaçak var. Neyse bir elektrikçi çağırın da gelem. Şey, hayırlı işler kolay gelsin birader. Buralarda bir elektrikçi neyin var mı acaba?
Var da bu saatte kapatmıştır herhalde ya. Ha Cahit abi. Cahit abi. İsmail abi kaçta kapıyor ya?
O kapatmıştır ya. Ama sen gene de sor Cicos İsmail diye gösterirler sana.
Ben elimi buna böyle etmemle elektriği yemem bir oldu.
Ee, eski sayaç mıydı senin?
Ya ben bilmiyorum eski mi yeni mi? Buralı diyelim ki ben yabancısıyım.
He, böyle sayaç değildi yani.
Ya böyle bir şey değil ya, böyle bir şey değil.
He, akıllı sayacı mı diyorsun sen? Böyle çift uçlu kablolu muydu bu?
Kablo değil ya, ne kablosu? Sen nereden çıkardın kabloyu ya?
Numan!
Buyur abi.
Öyle değil mi ya? Sen de bir şey söylesene abiye.
O kablolar standart tabi abi. Şu anda burada neyse Çin'de de o, Fransa'da da o. Yani şimdi trafodandır diyeceğim ama sayaçtan gibi geliyor. Ha, sizin sayaç bundan mıydı?
Lan ne sayacı be, durup durup sayaç çıkarıyorsunuz?
Aa, o zaman o taş yutmuştur ya. Taştandır o, taştan, taştan olur o.
He, ama gene de bir bakmak lazım yani.
Ya bunun bize günahı ne olur?
Vallahi abi şimdi bir görmek lazım. Değil mi Numan?
Hemen olur mu peki?
O hemen olmaz.
Ne zaman olur?
Yarına kalır artık, mesai bitti.
Yarına kalmasın ya. Bir taş dediğiniz nedir ki, yarım saatini almaz.
Öyle deme abi ya. Benim kayınço o taştan beş sene çekti. Adamın gözünden yaş geliyordu ya.
Deme ya.
Şimdi bu taşlar ışığa hassasiyet gösterir. Biz bunu kesinlikle lazerle kıracağız. Başka çaresi yok. Değil mi İsmail abi?
Öyle öyle öyle. O taş düşmez yoksa. Lazer tesisatı şart.
Tamam o zaman kuralım tesisatı da ödemeyi nasıl yapacağız? Yani ben size önceden mi vereceğim yoksa siz iş bitince mi alacaksınız?
Yani şimdi önceden bir ödeme almamız şart. Çünkü malzeme falan alınacak. Değil mi İsmail abi? Ya bir beş yüz yedi yüz elli arası falan bir şey tutuyor o.
E tabi nereden baksan bir yedi yüz elli tutuyor. Akıllı sayaçta yazdım çünkü.
Yaz koyayım yaz. Kodumun evladının sayacı içinde kaldı.
Oğlum biri şu Zakora'yı arasından. Anası babası merak ediyor. Vardım diye de aramaz mı insan?
İnsan mı?
Arıyorum abicim, çalıyor çalıyor.
Söyle Ercan Usta, dinliyorum.
Abicim müsait misin?
Müsaitim müsaitim, buyur.
Abi ne zaman geliyorsun merak ettik. Irkımız da yavaş yavaş tükenmeye başladı.
Ya sorma ya, aksilik aksilik üstüne. Elektrik çarptı beni oğlum.
Büyük geçmiş olsun abi. Hangi hastanedesin?
Yok be oğlum, hastanede değilim, elektrikçideyim.
Geçmiş olsun abi ya. Senin sayaç eski miydi? Eskiyse bak ondan olabilir.
Ercan'ı sen git de anamı ver hadi.
Serminus teyze! Serminus teyze! Gel gel. Zakora seni istiyor.
Yavrum, kuzum, zeytin gözlü Zakora. Ne diyorsun Eymin? Vardın mı? Nasıl ora? Tez zamanda gel yavrum. Bak ırkımız da yavaş yavaş yok olmaya başladı. Geç kalma emi yavrum benim.
Tamam ana, meraklanma sen. Var mı buralardan bir isteğin neyin halı malı?
Selam söyle, selam söyle.
Yok evladım, canın sağlığı. Ha şey bu, bu Cook Plus neyin düdüklü varmış.
Nasıl?
Düdüklü, düdüklü, düdüklü tencere. Aa bundan. Şu üstteki düdüğüne dikkat et, o mutlaka olacak yavrum. Ha bir de almışken Cook Plus al da anasını yaşatıyor desinle.
Bugün bizim Tufan'ı gördüm ya.
Hangi Tufan'ı?
Yok mu şu liseden arkadaşım?
Ha, Çiroz Tufan. Ee ne yapıyormuş? Romanya'da değil miydi o bir ara?
Yok ya, o bıraktı karı kız işlerini. Çatıda gördüm bugün, kahvede çaldım taşı muhabbetini yapıyor bana ha.
Anne Tosun nerede?
Kesin Tufan çalmıştır Tufan. Ben taş çaldım ya, o da ille bir şey çalacak. Öyle bilenmiştir ha.
Evet sevgili seyirciler, yayınımızı flash bir haberle bölüyoruz. Zakora adlı dünya dışı bir varlık, Taksim Meydanı'nın ortasına kurdurduğu lazer tesisatının açılışını yapıyor. O da ne? Elinde bir bebek var.
Aa, Tosun.
Demiştim, demiştim ben Tufan kaçırmıştır diye.
Ayol Tufan değil bu.
Evet, bu benim tanıdığım Tufan değil. Çok değişmiş bu. Benim tanıdığım Tufan böyle bir şeye ihtiyaç duymaz. Bir kırmızı dörtlü bunu yaptırır mı adama ya?
Allah leblebiyi dişi olmayana veriyor. Gerizekalı! O kadar süper gücün var. Mezara mı götüreceksin o kadar gücü? Git çabuk çocuğunu kurtar gel. Hadi.
Doğru diyorsun kayınvalide, doğru. Şu Tufan'ın derdi neymiş bir öğreneyim bakayım.
İsmail abi. İsmail abi bunu kırmızıya mı bağlayacaktık ya?
Bağla bağla, kırmızı mavi fark etmez ya. Bunu nereden buluyorsunuz?
Şimdi bunu yakınca bu sönüyor, bunu yakınca bu sönüyor. Ana hatta bir problem olabilir mi acaba?
Usta kolay gelsin ya. Ne zaman biter bizim iş?
Vallahi İsmail abi ne zaman biter bu ya?
Vallahi lazerin giderini bağladıktan sonra ana hatara bir daha bakacağız. Yarım saat kırk dakikaya biter yani.
İyi abi çabuk bitirin de daha fayansçılar girecek.
Ne fayans abi, sen bize fayans falan bir şey söylemedin ama.
Ya hazır girmişken fayansı da aradan çıkartayım dedim. İki iş olmasın ayrı ayrı.
Zakor abi, bu fayansları buraya koyuyoruz abi. Ben çocuklarla şu lokantada bir yemek yiyeceğim, tamam mı abi? Aa, aynı bizim Tufan'a benzemiyor mu lan bu?
Tamam tamam acele etmeyin. Daha lazercilerin biraz daha işi var. Ben de şu interneti bağlatayım şuraya. Ne koyayım, bitmedi derdi çilesi. Nereden bulaştım ya?
Tufan! Tufan! Lan Tufan!
Abi, abi sağa sesleniyorlar galiba.
Çok değiştin Tufan, çok. Çocukla çocuk olma ya. Tosun sana ne yapmış olabilir ki?
Ben demiştim taşlar lazere gelir diye. Şimdi lazerinen kıracağız Allah'ın izniyle.
Zagora Bey taş kırdıracak arkadaş bu mu?
Daha değil daha değil bekleyin azıcık.
Tosun oğlum, sen çok mu sevdin Tufan amcanı ha? <gasps> Tosun, karton olmuşsun. Ya bu kadar da karton karakterli olunmaz ki be.
Şimdi!
Usta, usta aç lazeri aç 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 aç. Aç lazeri aç. Bir tık daha, bir tık daha. Heh. Sonda mı?
He, evet evet.
Bırak kalsın bırak, bırak kalsın, elleme, elleme. Kitle öyle iyice, iyice kitle.
Tufan, Tufan, ayıp oluyor ama.
Taş çalarsın ha? Hem de kutsal taşımızı. Sonunda kutsal taş gerçek sahabına döndü. Şimdi hepinizi insan olduğunuza utandıracağım. Kanınızı sütünüzü karıştırıp içeceğim lan.
Numan, toparladın mı takımları? Ee, Zagora Bey, biz müsaadenizi isteyelim. Allah'ın izniyle yolumuz uzun. Ee, şimdi bu ödemeyi nasıl yapalım peki?
Ödemeyi yedi yüz elli zaten vermiştim. Geriye ne kaldı? bin üç yüz T L. Üzerimde de nakit yok ama Elektrik var.
İsmail abi! İsmail abi kontrol kalemini at, kontrol kalemini. Elektrik kaçırıyor bu. Kontrol etmemiz lazım. Asla bir elektrikçiye borç takıp gitme.
Ah! Anam! Bu kalem bütün gücümü kontrol altına aldı ya.
Fayansçılar, nakliyeciler, tesisatçılar yetişin! Bu koydum tek gözlü canavarı bize borç takmaya çalıştı. Eminim ki size de borç takmaya çalışacaktır.
Demek bizi matik atacaktın ha? Dalın. Gavura vururmuş gibi vurun şu.
Yapmak etmen, o koluma vurman. Elektrik çarptı o koluma. Sakat.
Tosun, oğlum, vay oğlum karton oldu diye çok korktum ha. Hadi evimize gidelim. Elektrikmiş, süper güçmüş bize göre değil bunlar. Allah herkese doğru ölümler nasip etsin. Bak Tufan amcana nasıl heba etti kendini.
Tufan kadar taş düşsün başına Sabri, taş.